نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, hepinize hayırlı günler diliyor. Selamların en güzeli olan Allah Azze ve Celle'nin selamıyla sizleri selamlayarak dersime başlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli izleyiciler, bugün Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere ibadetin özü veyahut ibadetin ta kendisi demiş olduğu dua kavramı ve bir de yine duanın içerisinde önemli meselelerden bir mesele olan tevessül meselesini, vesile dediğimiz tevessül meselesini işlemeye çalışacağız. Rabbim en güzel şekilde anlamayı, kavramayı bizlere nasip etsin. Aleyhisselatü Vesselam'ın da dediği gibi dua ibadetin ta kendisidir. Bizler müminler olarak Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmeyle mükellef olan, Allah Azze ve Celle'nin de üzerimizde ibadet hakkı olan kullarıyız. Ve en güzel şekilde Rabbimize ibadet eder mücadelesi içerisindeyizdir. Ve Allah Azze ve Celle'nin bir kulu üzerinde görmek istemiş olduğu, en çok razı olduğu, en çok sevdiği, en çok hoşnut olmuş olduğu ibadetlerden bir tanesi kulun dua anıdır, dua halidir, dua içerisinde oluşudur. Allah Azze ve Celle'nin yani aynı e, bir çölde, çölün ortasında kendisinin çok ihtiyaç duymuş olduğu devesi ve devesinin üzerindeki yükünü kaybetmiş olan birisinin bulduktan sonraki sevinmesi gibi Allah Azze ve Celle de kulunun kendisine dua yapmasına bu kadar sevindiğini bizlere ifade etmiştir. Ve farklı ifadelerle Allah Azze ve Celle kulun dua halinden çokça hoşnut olduğunu, çokça rıza gösterdiğini hadisi kutsilerde bizlere bildirmiştir. Bu sebeple dua ibadeti bizim için çok önemlidir. Rabbim en güzel şekilde bu dua ibadetinin hakkını verebilmeyi bizlere nasip etsin.
Dua şu demektir. Dua kişinin Allah Azze ve Celle'ye kalbi diliyle birlikte, kalp ve dilinin birbirine mutabakat sağlamasıyla beraber yönelmesi ve bütün ihtiyacını Allah Azze ve Celle'ye sunmasıdır. Dua öyle bir ibadettir ki bütün perdelerin aradan kalktığı, direkt kişinin Allah Azze ve Celle ile konuştuğu bir haldir. Ve Allah Azze ve Celle kitabının birçok yerinde duaya vurgu yapmıştır. O önemli ifadelerden bir tanesinde Bakara suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Diyor ki ey Muhammed, eğer kullarım sana beni sorarlarsa veya sana benden sorarlarsa ben onlara muhakkak ki çok yakınım. Bu ifadeyle ilgili Kur'an'ın başka yerlerinde وَيَسْأَلُونَكَ وَيَسْأَلُونَكَ diye tekrar eden sorular var. وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْاَنْفَالِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْكَلَالَ gibi sana ganimet malı soruyorlar, sana nasıl infak etmeleri gerektiğini soruyorlar, sana mirastan soruyorlar, sana hayızlı kadının durumunu soruyorlar, sana aylardan soruyorlar gibi böyle çok soruyla ilgili ayetler gelmiştir. Ayetlerin hepsinde Allah Azze ve Celle cevap verirken de ki ey Muhammed onlara, yani soranlara de ki diyerek Allah Azze ve Celle de ki ifadesini kullanmıştır. Sadece dua makamında Allah Azze ve Celle Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi aradan çıkartmış. Allah Azze ve Celle bir kuluna öyle yakın ki araya Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bile olmasına gerek yok. Allah Azze ve Celle bir, bir, bir kuluna şah damarından daha yakın olduğunu, aradaki bütün aracıların kalkması gerektiğini ve ondan sonra diyor ki kullarım sana beni sorarlarsa onlara de ki demiyor Nebi Allah Azze ve Celle. Direkt kendisi diyor ki muhakkak ki ben çok yakınım. Muhakkak ki ben kullarıma çok yakınım. Öyle ki Allah Azze ve Celle şah damarımızdan daha yakın olduğunu, bize bizden daha yakın olduğunu, olduğunu söylüyor. Yani sadece Rabbimize ya Rabbi şu sıkıntım var giderle alakalı bizim sıkıntılarımızı duyan değil, onun dışında zihinlerimizde, kalplerimizde tasavvur ettiğimiz, içimizden geçirdiklerimizi bilen bir Rab olduğunu Allah Azze ve Celle söylüyor. İnna Allaha alimun bidati sudur. Kalplerin derinliklerindeki olanı bilen bir ilah olduğunu Allah Azze ve Celle hatırlatarak dua ibadetinin nasıl yapılması gerektiğini Allah Azze ve Celle aslında bizlere ne yapıyor? Bu hakikati ortaya koyuyor. Ucibu da'veted da'i. Dua edenin duasına icabet ederim. İzâ da'ani, dua ettiğinde. Kıymetli izleyiciler, önümüzde dua ettiğimiz zaman duamıza icabet garantisi var. Allah Azze ve Celle veriyor bu garantiyi.
Yeter ki siz temiz bir kalp ile ne istediğinizi dil elinizle istediğiniz şeylerin kalbinizde de geçirilmesi, kalbin dile mutabakat sağlaması şekliyle haramlardan uzaklaşmış bir şekilde, tövbe ve istiğfarla Allah Azze ve Celle'ye yönelilmiş bir şekilde aç ellerini, kimsenin yanında olmana gerek yok. Özel bir makamda da olmana gerek yok. Özel bir saatte de olmana gerek yok. Allah Azze ve Celle'ye yönel ve tüm isteklerini Allah Azze ve Celle'ye sun. Allah Azze ve Celle diyor ki ucibu da'veted da'i izâ da'ani. Bana dua ettiğinde dua edenin duasına icabet ederim. Durum bundan böyleyken felyestecibuli, bana icabet etsinler diyor Allah Azze ve Celle. Bana yönelsinler. Vel yu'minu bi, bana iman etsinler. Leallehum yerşudun. Umulur ki doğru yola ile, ulaşırlar, doğrulardan olurlar diye Allah Azze ve Celle dua ibadetinin bizim hayatımızda ne kadar önemli bir ibadet olduğunu bizlere açıklıyor. Ve dua öyle bir ibadet ki kulluğumuzun tabiri caizse ortaya koymamız gereken bir durumu, bu sebeple duadan kibirlenen, dua yapmak hususunda böbürlenip de Allah'a karşı dua yapmayan, Allah'a dua ibadetinden e, mahrum olan, dua ibadetiyle Allah Azze ve Celle'ye yönelmeyen kişilerin ise Allah Azze ve Celle cehennemle tehdit edildiğini bizlere bildiriyor. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhilîn. Bundan önceki ayetin kısmında Allah'a dua etme hususunda başkalarına yöneliyorlar. Allah Azze ve Celle'ye ibadetten dua hususunda böbürlenenler, kibirlenenler alçalmış bir şekilde cehenneme girecekler diye buyuruyor Allah Azze ve Celle. Dua meselesi hayatımızın en önemli meselelerinden bir tanesi. Zira annemizden, babamızdan, en sevdiklerimizden, kendi evlatlarımızdan, eşlerimizden bize çok daha fazla merhametli olan Rabbul Aleminden istiyoruz. Ve isteyene istediğinin çok çok fazlasını verip hiçbir şekilde onu başa kalkmayan bir makamdan istediğimizi belirtiyoruz. Bugün patronumuz, işverenimiz, büyüğümüz, yani akrabalarımız, annemiz, babamız kim olursa olsun artık ver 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 bir yere geldikten sonra başa kakabilirler. Yeter artık diyebilirler. Ama Allah Azze ve Celle kesinlikle böyle bir şey de bulunmuyor. Ve sadece Allah Azze ve Celle kulunun o isteme halinden hoşnut olduğu için kulunun kendisine dua etmesini, sıkıntılarımızı kendisine sunmamızı Allah Azze ve Celle bizlerden istiyor. Ve bunun da bir ibadet olduğunu söylüyor Allah Azze ve Celle. Düşünün. Yani biz aslında kendi isteklerimizin bize yöneltilmesiyle ilgili Rabbimize ellerimizi açıyoruz ve bunun da bir ibadet olduğu, hem de ibadetlerin en büyüğü, ibadetlerin özü olduğunu Allah Azze ve Celle bizlere bildirmiş oluyor. Kıymetli izleyiciler, Dua dediğimiz zaman aklımıza diğer bir kavram geliyor. Bunun da Allah Azze ve Celle katındaki kabulünü, Allah Azze ve Celle katındaki olması gereken şeklini bileceğiz ki Rabbimize yanlış bir şekilde ibadet etmiş, Rabbimizi yanlış bir şekilde çağırmış, ona nida etmiş olmayacağız. O meselede tevessül meselesi. Tevessül meselesi aslında vesileden geliyor. Yani Yüce Allah'a onun razı olduğu şekilde yaklaşabilmek için ibadetleri vesile kılma meselesidir aslında tevessül meselesi. Rabbimiz ayetinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenuttekullaha vebtagû ileyhil vesilete ve cahidu fî sebîlihi leallekum tuflihun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, Allah'tan sakının, takva sahibi olun ve ona yaklaşmak için vesileler arayın, vesile talep edin, vesile arayın. Burada Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmamız için vesile aramamızı, vesile talep etmemizi Allah Azze ve Celle bizlerden istiyor. Dikkat ederseniz vesile burada herhangi bir ibadettir. Bizi Rabbimize yaklaştıracak olan herhangi bir aracıdır. Ama hemen akabinde ise vesilelerden en büyük bir vesileyi Allah Azze ve Celle ortaya koymuş. Yani Allah'a yaklaşmak için vesileler arayın, bilin ki ama en büyük vesilelerden bir tanesi ise وَجَاهِدُوا ف۪ي سَب۪يلِهِ, onun yolunda cihad edin. Zira cihat amellerin zirvesidir. Cihat ameliyle kişi Allah Azze ve Celle'ye başka amelle yaklaşmadığı kadar yaklaşır. Bu sebeple vesilenin de bir amel olduğunu, yoksa vesilenin aracı bir zat olduğunu, aracılık yapacak bir kişi olduğunu asla düşünmeyeceğiz. Çünkü vesile nedir? Vesile ibadettir. Şimdi bu ayetten de anlaşıldığı kadarıyla tevessül meselesi müminlerin, Müslümanların, Allah'ın kullarının Allah'a yaklaşmak için başka amellerini, başka amellerini ortaya koyarak ne yapması? Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmasını vesile edinmesi manasına gelmekte. Şimdi tevessülün kısımlarına geçmeden önce çok önemli ve insanların bu hususta belki aldanışa düştüğünü veya anlama hususunda zorluk çekmiş olduğu çok önemli bir mesele var. Bizler Allah'a yaklaşmak için e, niçin aracılara ihtiyaç duyarız ki? Yani e, biz aracılara ihtiyaç duyma mantığını başka e, işte insan fıtratıyla kıyasladığımızdan dolayı ihtiyaç duyduğumuzu gösteririz. Allah Azze ve Celle'ye yaklaşma hususunda, Allah Azze ve Celle'ye karşı dua etme hususunda, Allah Azze ve Celle'ye yalvarırken aracı koymaması hususunda çok büyük bir durum vardır ki Allah Azze ve Celle bir beşer gibi değildir. Doğru. Zaten bazı insanlar da bunu tarif ederken bu şek- şu şekilde tarif ederler. Yani siz makamı çok yüksek olan birisinin yanına, bir devletin cumhurbaşkanının yanına elinizi kolunuzu sallayarak kimse aracı olmadan girebilir misiniz? Yapmış olduğunuz bu tanım, vermiş olduğunuz bu misal İnsanla alakalı bir misal. Biz Rabbül Aleminden bahsediyoruz. Leyse kemislihi şey olan bir varlıktan bahsediyoruz. Hiçbir benzeri olmayan bir varlıktan bahsediyoruz. Yani doğru, biz makamı yüksek olan insanların yanına aracı olmadan giremeyiz. Ve işimizi hallettirmek istediğimiz birisine aracılıkla ancak işlerimizi hallettirebiliriz. Yani dünyadaki işlerimizde insanlar bir beşer nezdindeki işlerimizde aracılık tabii ki kullanabiliriz. Bunda bir hiçbir sıkıntı yok. Ama biz misal verirken bize beşerin üzerinden bir beşerin yanına giderken bile aracıya ihtiyaç varsa Rabbül Alemin'in yanına giderken aracı olmadan olur mu gibi bir yaklaşım asla Allah hakkında doğru değil. Biz Halik'a yaklaşmak için nasıl mahlukla olan bir meseleyi misal olarak alabiliriz? Halikimiz, Razıkımız, Malikimiz bize diyor ki ben size şah damarınızdan daha yakınım. Direkt Allah Azze ve Celle'ye gelin. Direkt kendisine dua etmemizi istiyor. Onun için tevessül meselesini de bu şekilde algılayacağız. Araya illa Allah katında, Allah katında sevgili olan, Allah katında veli olabilecek, Allah'ın sevmiş olduğu insanların illa Allah ile o kişi arasına girip de ya Rabbi bu bizim günahkar bir kulumuz, günahkar bir kardeşimizdir. Bunun işte affı için sana aracılık yapıyorum. Böyle bir şeye kesinlikle ihtiyaç yok diyor Allah Azze ve Celle. Bu ayetlerden anladığımız bu. Ve şimdi tevessülün kısımlarını almaya çalışacağız. Tevessülü genel olarak alimlerimiz, ilim ehli alimlerimiz, selef alimlerimiz iki bölümde değerlendirmekte. Caiz olan tevessül ve caiz olmayan tevessül. Caiz olan tevessül ise şu üç başlıkta genel olarak bizlere aktarılmış. Birincisi Allah Azze ve Celle'ye kendisinin isim ve sıfatlarıyla tevessül yapmak. Yani vesile arayacağız ya biz Rabbimize yaklaşmak için. Dua ederken de Allah Azze ve Celle'ye isim ve sıfatları vesilesiyle, isim ve sıfatlarını aracı kılarak ne yapmak? Yaklaşmak veya dua etmek. Dualarımızın icabetinde daha etkili bir hal almasını istiyorsak Rabbimize isim ve sıfatlarıyla yalvarmak ki bu zaten duanın en etkili durumudur. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha buyuruyor Rabbül Alemin. En güzel isimler Allah'a aittir. Onlarla Allah'a dua edin. Burada sanki şöyle bir ipucu var. Dua edecek olan ey müminler, dua vesilesiyle Allah'a yalvaracak olan, ihtiyaçlarını Allah'tan talep edecek olan ey kullarım, benim katımdaki duanın en etkili duası, en etkili hali benim isim ve sıfatlarımla beni överek onlar üzerinden benden istemenizdir diye Allah Azze ve Celle bu ayeti söylüyor. Yani daha alttaki makamlarda insan uğraşır mı? En üst makamı, duanın en üst makamı, en etkili, en tesirli menzilinin Allah'ın isim ve sıfatlarıyla yapılan dua olduğunu bilen bir mümin. Da, tamam olsun, ben daha aşağıdaki e, sebeplerle Allah'a dua etmek istiyorum der mi? Dememesi lazım. Allah Azze ve Celle bizlere burada duanın en etkili, en tesirli menziliyle alakalı bilgi veriyor. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha buyuruyor.
İkincisi, ikinci caiz olan tevessül, kişinin salih amelleriyle yapmış olduğu tevessüldür. Yani kişi bir başına bir sıkıntı geldiğinde, bir musibet geldiğinde aynı daha önceki kavimlerde yaşamış olan Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bize anlatmış olduğu mağaraya büyük bir kayanın gelip mağaranın kapısına kapatmasıyla birlikte mağarada mahsur kalan üç kişinin hikayesi gibi. O üç kişi Allah için, sadece Allah için yapmış oldukları o ibadetleri, o amelleri Allah Azze ve Celle'ye aracı kılarak, Ya Rabbi falanca gün şu ibadeti yapmıştım, bunu senin rızan için yaptıysam biz, bizi bu durumdan kurtar diyerek dua etmişlerdi. Onların bir tanesi anne babasına karşı sunmuş olduğu böyle takdire şayan bir iyilikten bahsetmişti. E, dersimizin konusu bu olmadığı için açamayacağım çünkü vaktimiz sınırlı. İkincisi ise kendisinin yanında çalışan bir işçisine aynı kendi malına baktığı gibi onun malına baktığı amelini Allah Azze ve Celle'ye sunmuştu. Üçüncüsü ise Allah Azze ve Celle'nin haram kılmış olduğu iffetli bir kızın iffetini Allah'tan korkup bozmadığından dolayı bu üç ameli Allah Azze ve Celle'ye sundular teker teker. Allah Azze ve Celle de onların bu amelleriyle sunmuş olduğu tevessül dualarını kabul etti. Onları bulunmuş olduğu sıkıntıdan kurtarmıştı. Bu gösteriyor ki salih amellerimizle Allah Azze ve Celle'ye dua edebiliriz. Ya Rabbi falanca gün falanca zamanda senin rızan için şu ibadeti yapmıştım ya. Bu ibadeti sadece senin rızan için yapmıştım ya Rabbi. En halis ibadetim buydu ya Rabbi. Bu ibadetin vesilesiyle beni şu sıkıntıdan kurtar ya Rabbi diye kişi kendi takdim etmiş olduğu ibadeti duasında bir vesile edinebilir. Duasının içerisine tevessül yoluyla ne yapabilir? Sokabilir. Bunda hiçbir beis yoktur. Üçüncüsü ise duasının makbul olacağını zannettiğimiz, Allah katında da kendisinin değeri olduğunu zannettiğimiz bir Allah dostunun, bir velinin gidip duasını isteme yoluyla yaşayan, hayatta olan bir Allah dostunun, bir müminin, sahabeler ne yapıyorlardı? Birbirlerine dua istiyorlardı. Bunun gibi. Yani bugün diyelim ki falanca bir arkadaşımız var. Gerçekten ibadetleriyle, Allah'a olan e, hassasiyetiyle, takvasıyla, tevekkülüyle, her şeyiyle bizim dikkatimizi çeken birisi. Biz zahiren onun Allah katındaki hükmünü bilemeyiz. Zahiren onun Allah'ın dostlarından, Allah'a yakın bir kullar, kul olduğunu düşünüyoruz. Bu düşüncemiz üzerinden gidiyoruz, diyoruz ki ya falanca Allah için beni de dualarında zikreder misin? Allah için bana dua eder misin? Allah'a benim için dua et. Allah Azze ve Celle şu sıkıntımı gidersin, beni affetsin, bana mağfiret etsin, benim için de dua et demesi şekliyle bu olayı vesile kılmasında da herhangi bir beis yoktur ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, sahabelerine bu konuyla ilgili zaten detaylı bilgi vermişti. Hatta bir gün Ömer radıyallahu anh aleyhissalatü vesselam hayattayken hacca gidecek olduğunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem demişti ki ey Ömer, duanda bana da yer ayırır mısın?
Ömer'i Allah katında hüsnü zan ile Nebi sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir mümin olduğuna şahitlik yapmıştı. Ömer radıyallahu anh'tan da dua istemişti. Bunun da hiçbir şekilde herhangi bir sıkıntısı olmadığını Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizlere söyledi. Bu üç tevessül kısmında, vesile arama kısmında herhangi bir beis yok. Ama caiz olmayan tevessülle ilgili de hayatta olmayan, daha önce yaşamış ve vefat etmiş olan salih bir zat olsun, başka veli olsun, kim olursa olsun, hayatta olmayan birisinin ismiyle onun e, yüzü suyu hürmetine gibi şeyler ise e, Allah Azze ve Celle'nin e, cevaz vermediği, Allah Azze ve Celle dua edilirken kullanılmaması gereken bir üslup olduğunu alimlerimiz bize bildirmiş. Zira demin de dedik ya, duanın en üst makamı var, Allah'a isim ve sıfatlarıyla dua etmek. Ya Rabbi sen gaffarsın, Ya Rabbi sen tevvapsın, Ya Rabbi sen Rahmansın, Rahimsin Ya Rabbi, Kerimsin Ya Rabbi, Afusun Ya Rabbi. Allah Azze ve Celle isim ve sıfatlarıyla dua etme, duanın kabulüyle ilgili en etkili bir dua ise niçin Allah Azze ve Celle'nin razı olmayacağı veya etki bakımından çok daha düşük olan kelimelere ve cümlelere gideceğiz? Onun için caiz olmayan tevessül kısmına bir kere hiç yaklaşmayacağız ki Allah Azze ve Celle bu hususta bizim dualarımıza icabet etmiş olsun. Diğer bir şık ise Allah'ın dışındaki herhangi bir kişinin üzerine yemin ederek, falanca yemin olsun ki beni affet gibi böyle bir yeminle kişinin Allah Azze ve Celle dua etmesi de asla doğru olmayan tevessül kısımları arasında. Allah Azze ve Celle kendisine en güzel şekilde kulluk yapabilmemizi, en güzel şekilde dua edip, en güzel şekilde bu salih amellerdeki olması gereken kavramları anlayıp, bidatlardan, hurafelerden, Allah muhafaza bilerek veya bilmeyerek şirke düşmekten Rabbim bizleri koruyacak şekilde kendisine imanlı bir şekilde kavuşabilmeyi bizlere nasip etsin. Rabbim ayaklarımızı din üzere sabit kılsın. Kıymetli kardeşlerim, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
نداء الحق صوت قد شجاني، وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي.